Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynayacağız. Takipçilerle VS serisine başlıyoruz. Yayındayım bu arada. Yayından gelen arkadaşlarla VS atıyoruz. Emir adında bir arkadaşımız geldi, VS atmak istedi. Onunla VS atıyorum şu anda. Hadi bakalım başlayalım. Bismillah. Şövalye seçelim. Şövalye iyidir. Zehir alalım. Ne seçelim? Elektro ejderi alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Oo, şeyimi bu sanki birazcık şey tercihi gibi oldu ya. Şu da var. Biz en iyisi bunu alalım. Başladı. Güzel bir başlama tercihi. Arkadan kıvılcım bırakalım. Geldim acil attım videoya bak. Bekle dur. Şu anda VS'deyim hocam. Bir saniye. Yani şuraya şöyle bir şey atsam. Deprem bunu öldürmüyordu galiba. Öldürmüyor. Tamam, hemen bu koçbaşı basalım. Kasırgamızı şöyle tutalım. Onu vurdu. Çok güzel. Oo. Prens de hata kalkıyor. Elektro büyücü inelim. Bir hataydı o. Şövalye bırakalım. Dın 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 dın. Arkadan sağdan kıvılcım. Sonra tarafa yine oduncu atalım. Oo. Zehir bırakalım bir de. Temizler bu ikisi burayı büyük ihtimalle. Güzel. Şutaç çekmeyelim, saygısızlık olmasın. Öpücük atalım. Emir al öpücük sana. Tamam, onu öldürdüğü güzel oldu. Bir daha vur lan şu iskeletlere.
Galiba sol kuleyi verdik. İyi oldu. Vermedik. <clears throat> Heyecanlı vs dönüyor. Heyecanlı. Bu zaten şuraya iskeletler geçsin oradan. Hatta buraya bunu bırakalım. Şuraya şunu bırakalım. Şunu da şunu bırakalım. İyi oyundu diyelim Emir'e. Bu arada best of 3 yapacağız. 3 maçı kazanan, 3 maçta 2 maçı alan kazanacak. Bakalım. <laughs> Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu da alalım. Şunu alalım. Kanka istersen 5 turda. Yo, 3 tur kafi ya. 3'ün ikisini kazanan yaparız. 10 da 12 dakikalık bir video olsa yeter bence. Şunu almak istiyorum. Şöyle bir deste yapalım bakalım. Emin nasıl bir şey yaptı. Bol şans diyelim biz de. Teşekkürler. Kulesi var mıdır bir deneyelim. Güzel. Bir iki tane vuracak. Güzel, güzel. Şuraya da goblin yıkıcı bırakalım. <clears throat> Bunların ikisi temizler burayı zaten. Hatta şunu da bırakalım, atağa kalkarız. Soldan güzel bir hasar yiyeceğiz. İyi oldu bu. Güzel oldu. Şunu Tomruğu yetiştirdim mi? Burada. Tamam, biz kule takasına girelim. Onu da yapamadık. İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Güzel. Bravo. <laughs> Ne atacak buna? Yıldırım bence güzel bir tercih. Emir.
Nereden bırakalım? Goblin yıkıcı arkasına, önüne domuz binici. Tamam güzel, o da orada atan kalkıyor. Güzel. Arkadan Kara Prens bırakalım. O kuleyi aldık, iyi güzel. Eyvah. 3 taş deneyeceğim ya. Dur bakalım. Bum. Arkadan Kara Prens. Sol tarafı tutmayı unuttuğumuz iyi oldu. Evet. Şunu alalım. Bazı şeyler şey olsun. Oo, birazcık şey bir deste yapalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Emre güzel bir şeyler ayarlayalım. Şunu da alalım. Şunu seçelim. Şunu seçelim. Bir de bunu seçelim. Abo. Yakışmadı Belhanda. Eyvah eyvah. Önce bunu mu görür? Tamam. Önce buraya vuracak bir tane. İyi güzel, ölmedi, iyi oldu. Güzel oldu. Fişekçi ölmedi. Bayağı iyi oldu. Bu niye bu taraftan gitti? Bu niye bu taraftan gidiyor? O bir kere kuleye vuracak ki. O bir daha vuracak kuleye. Eyvah eyvah.
Oğlum ne atayım ki? Heh, şöyle ataklar yap bana ya. Çok güzel antiyiz abi. Mis gibi mis. Oradan gelen iksirlere arkadan çıkalım. Alsın kuleyi, sorun yok. Tacı alabilir. Ben tek atakta bitireceğim. Sade olmasın bence. Nasıl yani? Aa, şeyi kaçırdım lan. Iy. 3 taç yedin oğlum. Niye bu kadar bekledin? Abo eyvah eyvah. Emir geçmiş olsun. Videonun intikam alındı. Videonun sonunda intikam alındı. Emir'i birazcık kışkırtalım. Emir'e kışkırtıcı emojiler. Son bir elimiz kaldı. Oğlum 2-1 oldu işte. 3 olan mı kazansın? Tamam, gel 3 olan kazansın. Kasırga alalım. Fişekçi alalım. Bunu alalım. Golem alalım. Şunu alalım. Hiç kullanmadık bir önceki tur ama olsun. Şunu alalım. Oh, şu desteğe bak. Şunu alalım. Bol şans diyelim Emir'e. Emir üzgün. Başladı güzel. Prens alalım arkadan. Hatta o prensin önüne şuraya şunlar. Temiz bir savunma olacak. Hatta buradan atağa da kalkıyoruz. Güzel güzel güzel. Gereksiz bir çarpma. Güzel bir iskelet ordusu. Şöyle topluyorsun şunu. Hemen arkadan sağdan şöyle. Arkasında gece cadısı. Buraya bir şeyler daha gelir mi?
Gerek yoktu galiba buna ya. İyi, güzel hasar çıkarttık en azından. Aa, keşke kasırgayla çekseydim. Dur bir düzelelim koltukta. Tamam. Hiç sorun yok. Antisi var bizde. Şöyle bir araya toplayalım. Üçü bir arada ölsün. Şunu da destekleyelim. Kötü oldu. Aynen de güzel oldu. İyi oldu. Mükemmel. Neyse, hata kaldırmadık. İyi. Mert sen misin? Silmem bu arada oyunu. O geçeceksin o iş. Kasırgaya bak. Aldım ki tacı. Alamadım. Lan bir tane daha vursan alıyordum ya. Yetiş. Enti. Ama bu bizim Mert değilmiş lan. Bu sefer birazcık değişik bir deste oynayalım. Mesela şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Silah şöyle oynayacağım. Şunu alalım. Bir de şunu alalım. Güzel deste. Hafif ve güzel bir deste. Bu arkadakini öldürsem bile yeter bana. <laughs> Güzel savunma. Güzel savunma. Şunu da atalım. Daha güzel bir savunma olsun.
Bayağı iyi bir savunma oldu bu arada. Arkadan bir fişekçi. Tomruk yetişir mi? Başka bir şey gelir mi? Gerek var mı? Var, gerek var. Tomruğu şöyle atalım. Onu öldürecek. Güzel. Şöyle iğrenç bir atak. Çok erken bastım dondurmayı ya. Güzel. 4005 hasar iyidir. 4005 can galiba bu arada. Yanlış info. Oğlum kupan da 2300 ne lan Emir? Bu ne oğlum? Yan hesabın mı lan senin bu? <laughs> Zınk zınk zınk. Keşke şurayla beraber atsaydım. Kötü attık. Güzel, en azından hasar çıkarttık. Gereksizdi buna. Bir tane de tomruk atalım, vurmasın. Tamam, güzel. Silahşörü şuradan bırakalım. Fıçı gönderme işi. Sol kulemi de vermeyeceğim hatta. Verdim. Evet, iyi oldu. Güzel maçtı. İyi oyundu diyelim. <clears throat> Eline sağlık eline sağlık Emir. <laughs> Neyse, ellerine sağlık. Eyvallah Emir, senin de ellerine sağlık. Bugünlük buraya kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Yayınlara bekleriz TikTok'ta. Hay al kapat ha.
Chiar dacă ești moldovean, ardelean sau țigan, suntem de România, lia, lia.